Özellikle ceza endeksli bir eğitim artık düşünülmemekte. Çocuklara uygulanan cezalar onlara duygusal açıdan incitici, zarar verici süreçler oluşturmakta. Çocukları yönlendirmek için birinci planda ödül ve pozitif mesajla yönlendirmek. Ama tabii ki bazı davranış problemlerinde uygun cezaları da ortaya koymak gerekiyor. Bu cezaların çocuğun fiziksel ve psikolojik gelişimine zarar verici olmaması kesinlikle çok önemli. Çocuklar açısından kolay atlatılamayacak cezalar olmamalı. Fiziksel şiddet kesinlikle önermiyoruz. Sadece sevdiği şeylerden mahrum ederek, alacağınız bir şeyi almamak, vereceğiniz bir şeye vermemek veya birkaç tane negatif kelime içeren sözle uygun tepkinizi ortaya koymak gerekiyor. Aksi takdirde çocukların günlük hayattaki sık sık ceza alması onların cezaya karşı duyarsız hale gelmesine, cezadan herhangi bir şekilde bir şey almamalarını, bunun da daha ciddi davranış bozukluklarına yol açtığını biliyoruz. Ceza endeksli yönlendirmeleri kesinlikle anne babalar birinci planda bir koz olarak kullanmasınlar. Çocuk her kıpırdadığında, her tepki gösterdiğinde işte şu ceza, bu ceza, şu yasak, bu yasak gibi söylemesinler. Bu sefer çocuk cezaya ve yasaklara karşı duyarsızlaşır, daha tepkisiz hale gelir. Bu durumda onları yönlendirmek çok çok daha zor olur. Giderek cezanın dozunu artırmak zorunda kalırsınız. Bu durumda da çocuk artık kontrolden belli bir süreden çıkarak tamamen bağları koparma eğilimine girebilir. O açıdan anne babalar cezayı hiçbir şekilde birinci planda düşünmesin. Daha çok pozitif mesajlarla, pekiştireçlerle davranışları yönlendirsin. İyi davranışa odaklansın. Ama kötü davranış tekrar ettiği zaman da bu tepkileri ortaya koysun. Bununla ilgili Davranış Problemleri ve Çözüm Yolları kitabında özellikle cezalandırmanın aşamaları, hangi aşamalarda ne tür cezalar verilebilir ayrıntılı olarak ifade ettim. Anne babaların başucu kitabı olarak yararlanabilirler.